Frekans uyumlaması. Görünen her zaman görünmeyenin aynasıdır. Gerçekler kendini göstermeden önce hayal edilir. Frekans uyumlaması, rezonans kanunlarına göre insanların içsel titreşimlerini, enerjisini çevresindeki enerjiyle uyumlu hale getirme sürecidir. Bu süreç benzer enerjilerin birbirini çekmesine dayanır ve yaşamımızı çevreleyen enerjiyle uyumlu hale gelmemizi sağlar. Rezonans kanunlarına göre her şey enerjiden oluşur ve her enerjinin belirli bir frekansı vardır. İnsanın düşünceleri, duyguları, inançları da enerji olarak algılanır ve bu enerji belirli bir frekansta titreşir. Frekans uyumlaması, bu içsel titreşimlerin çevremizdeki enerjiyle uyumlu hale gelmesini sağlar. Günlük hayatta frekans uyumlaması, pozitif düşünce alışkanlıklarını geliştirmek, olumlu duyguları beslemek ve istenen sonuçlara odaklanmak gibi tekniklerle kullanılır. Frekans uyumlamasının günlük hayatta nasıl kullanılabileceğine dair bazı örnekler. 1. Olumlu düşünce alışkanlıkları geliştirmek. Pozitif düşünceler, uyumlu enerji yayarak çevremizdeki enerjiyle uyumlu hale gelmemize yardımcı olur. Bu nedenle günlük hayatta olumlu düşünceler, alışkanlıkları geliştirmek, frekans uyumlamasını destekler. Olumlu bir bakış açısıyla olaylara ve insanlara yaklaşmak, içsel titreşimimizi pozitif yönde etkiler. 2. Olumlu duyguları beslemek. Sevgi, neşe, şükran ve minnet gibi olumlu duygular, içsel titreşimimizi yükseltir ve çevremizdeki enerjiyle uyumlu hale getirir. Günlük hayatta zaman ayırarak bu duyguları beslemek frekans uyumlamasını destekler. Örneğin minnet duygusuyla günlük hayattaki küçük şeyler için şükretmek, içsel titreşimlerinizi yükseltecektir. 3. İstenilen sonuca odaklanmak. Düşüncelerimiz ve duygularımız istenilen sonuçlara odaklanmamıza yardımcı olabilir. Günlük hayatta belirlediğimiz hedeflere odaklanarak, bu hedeflerin gerçekleşmesine odaklanmak, içsel titreşimlerimizi hedeflenen sonuçlarla uyumlu hale getirir. Frekans uyumlaması rezonans kanunlarına göre içsel titreşimlerimizi çevremizdeki enerjiyle uyumlu hale getirme sürecidir. Günlük hayatta pozitif düşünce alışkanlıkları geliştirmek, olumlu duyguları beslemek ve istenilen sonuçlara odaklanmak gibi tekniklerle bu uyumu sağlayabiliriz. Bu da hayatımızın daha tatmin edici ve başarılı olmasına yardımcı olur. Enerjiler, akışlar ve rezonans. Gerçek tezahür, evrenin hayallerinizi yakalamasına izin vermektir.
Enerji akışı rezonans kanunlarına göre evrenin temel bir özelliğidir ve her şeyin enerjiden oluştuğu fikrine dayanır. Bu kavram enerjinin sürekli olarak hareket ettiğini ve değiştiğini ifade eder. Enerji akışı her seviyede meydana gelebilir. Fiziksel, duygusal, zihinsel ve ruhsal düzeyde. Örneğin fiziksel düzeyde bir elektrik devresindeki elektrik akımı gibi enerji belirli bir yönde hareket eder. Duygusal düzeyde sevgi veya korku gibi duyguların hissedilmesi enerji akışını etkiler. Zihinsel düzeyde düşüncelerimizin ve inançlarımızın enerji akışını etkilediği düşünülür. Ruhsal düzeyde ise meditasyon veya yoga gibi uygulamalarla enerji akışı, denge ve uyum içinde tutulmaya çalışılır. Enerji akışı birçok farklı şekilde ifade edilir ve farklı kültürlerde, felsefelerde ve inanç sistemlerinde farklı şekillerde açıklanabilir. Ancak temelde evrenin dinamik bir akış içerisinde olduğu fikrini yansıtır ve her şeyin bu akışın bir parçası olduğunu belirtir. Enerji akışı rezonans kanunlarına göre evrenin temel bir özelliğidir ve her şeyin enerjiden oluştuğu fikrine dayanır. Bu kavram enerjinin sürekli olarak hareket ettiğini ve değiştiğini ifade eder. Yaşamın her alanında etkisini gösterir. Rezonans ve iyileşme. Bilimle ciddi olarak ilgilenen herkes, evrenin yasalarında bir ruhun tezahür ettiğine ikna olur. İnsanınkinden çok daha üstün olan ve karşısında mütevazı güçlerimizle alçak gönüllü hissetmemiz gereken bir ruhtur. İyileşme ve kendini iyileştirme, bedensel, zihinsel, duygusal ve ruhsal düzeylerde sağlığın yeniden kazanılması veya korunması sürecidir. Bu süreç kişinin kendi içsel kaynaklarını kullanarak fiziksel veya ruhsal hastalıkların üstesinden gelmesini ve sağlığının iyileşmesini içerir. 1. Fiziksel iyileşme. Fiziksel iyileşme bedensel sağlığın yeniden kazanılması sürecidir. Bu süreç, vücutta meydana gelen yaralanmaların, hastalıkların veya rahatsızlıkların tedavi edilmesini içerir. Fiziksel iyileşme sürecinde tıbbi tedaviler, ilaçlar, cerrahi müdahaleler ve alternatif tedavi yöntemleri gibi çeşitli araçlar kullanılır. Bununla birlikte fiziksel iyileşme aynı zamanda sağlıklı bir yaşam tarzı benimsemeyi, dengeli beslenmeyi, düzenli egzersiz yapmayı ve stresten kaçınmayı da içerir. 2. Zihinsel iyileşme. Zihinsel iyileşme, zihinsel sağlığın yeniden kazanılması veya korunması sürecidir. Bu süreç, stres, kaygı, depresyon, travma sonrası stres bozukluğu gibi zihinsel rahatsızlıkların üstesinden gelmeyi içerir. Zihinsel iyileşme sürecinde terapi, danışmanlık, nefes egzersizleri, meditasyon ve kendini keşfetme gibi teknikler kullanılır.
3. Duygusal iyileşme. Duygusal iyileşme, duygusal sağlığın yeniden kazanılması veya korunması sürecidir. Bu süreç, travmatik deneyimlerin, kayıpların veya ilişki sorunlarının neden olduğu duygusal acıların ve yaralanmaların iyileşmesini içerir. Duygusal iyileşme sürecinde duygusal destek, içsel çatışmalar, duygusal ifade ve kabul gibi teknikler kullanılır. 4. Ruhsal iyileşme. Ruhsal iyileşme, ruhsal sağlığın yeniden kazanılması ve korunması sürecidir. Bu süreç kişinin içsel bağlantısını güçlendirmesini, anlam ve amaç arayışını sürdürmesini, ruhsal gelişimini desteklemesini içerir. Ruhsal iyileşme sürecinde meditasyon, dua, ritüeller, doğa ile bağlantı, manevi öğretiler ve yaşam felsefeleri gibi araçlar kullanılır. İyileşme ve kendini geliştirme süreci kişisel bir yolculuktur ve her bireyin kendi benzersiz ihtiyaçlarına ve koşullarına göre şekillenir. Bu süreç kişinin içsel gücünü ve kaynaklarını keşfetmesini, kendine şefkat göstermesini ve yaşamında dengeyi yeniden kurmasını sağlar. Sonuç olarak iyileşme ve kendini iyileştirme süreci bireyin sağlık, mutluluk ve refahını artırmak için önemli bir fırsat sunar. Titreşimlerle isteklerimizi aynı frekansa sokabilir miyiz? Olumlu düşünceleri yoğun bir şekilde düşünün. Coşkulu görüntüleri cesurca büyütün. Kendinize sürekli olarak yalnızca harika sözler söyleyin. Ve şimdi harika hissedin. Bu dünya görüşünüzü renklendirir. Bir mıknatıs gibi arzu ettiğiniz dünyayı ortaya çıkarmak için gerekli kaynakları kendinize çekersiniz. Rezonans kanunlarına göre isteklerimizi şekillendirmek ve isteklerimizin yerini bulmasını sağlamak için bazı temel prensipleri uygulamak önemlidir. İşte bu prensiplerden bazıları. 1. Net ve spesifik olmak. İsteklerimizi net ve spesifik bir şekilde tanımlamak önemlidir. Ne istediğimizi belirtmek ve bu isteği detaylı bir şekilde görselleştirmek, gerçekleşme olasılığını artıracaktır. Örneğin daha fazla para kazanmak yerine aylık gelirimin 5000 TL artmasını istiyorum gibi net ve spesifik bir hedef belirlemek daha etkili olur. 2. Olumlu düşünmek. Pozitif düşünce alışkanlıkları geliştirmek, isteklerimizin gerçekleşmesine katkıda bulunur. İsteklerimizin gerçekleşeceğine olan güvenimizi artırmak ve olumlu bir tutumla hareket etmek, rezonans kanunlarına uygun bir şekilde isteklerimizin çekilmesini sağlar. 3. Duygusal deneyimleme.
İsteklerimiz gerçekleşmiş gibi hissetmek ve bu duyguyu deneyimlemek, isteğin çekilmesine katkıda bulunur. Bu, isteğin gerçekleşme olasılığını artırır ve isteğin çekilmesini hızlandırır. 4. İnancı güçlendirmek. İsteklerimizin gerçekleşeceğine olan inancımızı güçlendirmek önemlidir. Kendimize güvenmek, isteklerimizin çekilmesini kolaylaştırır ve istediğinin yerini bulmasını sağlar. 5. Harekete geçmek. İsteğimizi gerçekleştirmek için harekete geçmek önemlidir. İsteklerimizin gerçekleşmesi için adımlar atmamız ve ilgili eylemleri uygulamamız gerekir. Bu, isteklerimizin yerini bulmasına ve gerçekleşmesine katkıda bulunur. Rezonans kanunlarına göre isteklerimizi şekillendirmek ve isteklerimizin yerini bulmasını sağlamak için netlik, olumlu düşünce, duygusal deneyimleme, inanç ve harekete geçme çok önemlidir. Bu prensipleri uygulayarak isteklerimizin gerçekleşme olasılığını artırabilir ve hayatımızda istediğimiz değişiklikleri yapabiliriz. Olumlamalar. Her düşünce, görünmeyenden görüneni var etme gücüne sahiptir. Düşündüğümüz, yaptığımız ya da söylediğimiz her şeyin bize geri döndüğünü anlamamız kesinlikle gereklidir. İstisnasız her düşünce, söz ve eylem bir şekilde gerçek bir gerçeklik olarak kendini gösterir. Olumlamalar, rezonans kanunlarına göre pozitif düşünce ve duyguları pekiştirmek, isteklerimizi netleştirmek ve enerjimizi istediğimiz yönde yönlendirmek için kullanılan güçlü bir araçtır. Olumlamaların çalışma prensipleri, insanların düşüncelerinin ve duygularının evrenin etkisiyle uyumlu hale geldiğinde benzer enerjileri çekmesine dayanır. Dolayısıyla olumlamalar olumlu düşünceleri ve duyguları teşvik eder, isteklerimizi netleştirir ve pozitif enerji çekimini arttırır. Olumlamaların rezonans kanunlarına göre nasıl çalıştığına dair detaylı bir açıklama şöyle yapılabilir. Olumlu düşünceyi teşvik etmek. Olumlamalar olumlu düşünceleri teşvik etmek için kullanılır. Olumlu düşünceler pozitif enerji çekimini artırır ve isteklerimizin gerçekleşmesine katkıda bulunur. Olumlamalar negatif düşüncelerin yerine pozitif düşüncelerin yerleştirilmesini sağlayarak zihinsel olarak olumlu bir ortam oluşturur. İsteklerimizi netleştirmek. Olumlamalar, isteklerimizi netleştirmek ve odaklanmak için de kullanılır. İsteklerimizi net bir şekilde ifade etmek, isteğin çekilmesini kolaylaştırır. Olumlamalar isteğin gerçekleşmiş gibi hissederek, görselleştirilerek isteğin netleşmesine ve güçlenmesine yardımcı olurlar.
Pozitif duyguları teşvik etmek. Olumlamalar pozitif duyguları teşvik etmek için kullanılır. Pozitif duygular, olumlu enerji yayarak isteklerimizin gerçekleşmesine katkıda bulunur. Olumlamalar isteğin gerçekleşmiş gibi hissedilmesini sağlar ve pozitif duyguların deneyimlenmesine, pozitif enerjinin çekilmesine yardımcı olur. İnancı güçlendirmek. Olumlamalar inancı güçlendirmek ve olumlu inançları pekiştirmek için kullanılır. Kendimize olan güveni arttırmak, isteklerimizin gerçekleşme olasılığını arttırır ve isteğin çekilmesine katkıda bulunur. Olumlamalar olumlu bir içsel diyalog oluşturarak inancın güçlenmesine, isteklerin gerçekleşmesine katkı sağlar. Düşüncelerimizi ve duygularımızı şekillendirme, isteklerimizi netleştirme ve istediğimiz sonuçları çekme konusunda güçlü bir araçtır. Olumlamaları düzenli kullanarak içsel kaynaklarımızı harekete geçirir ve isteklerimizi gerçekleştirmek için gereken enerjiyi ve motivasyonu sağlarız. Kendi rezonansını bul. Herkes kalbinin berraklığı nispetiyle gaybı görür. Bu da kalbi ne kadar cilaladığına bağlıdır. Kim onu daha çok parlatırsa daha çok görür, daha çok görünmeyen biçimler onun için görünür hale gelir. Rezonans kanunlarına göre bir kişi titreşim alanını bulmak için içsel bir yolculuğa çıkmalıdır. Titreşim alanı, kişinin kendi düşünceleri, duyguları, inançları ve davranışlarıyla oluşturduğu enerjetik bir alandır ve kişinin yaşamındaki deneyimlerini şekillendirir. İşte titreşim alanını bulmak için izlenebilecek bazı adımlar. 1. Bilinçli farkındalık. Titreşim alanını bulmanın ilk adımı bilinçli farkındalık geliştirmektir. Kişi içsel düşüncelerini, duygularını ve inançlarını gözlemeye başlayarak titreşim alanının nasıl oluşturulduğunu anlamaya çalışır. Bu içsel bir gözlem ve anlayış sürecidir. 2. Duygusal izleme. Duygusal izleme kişinin içsel duygusal durumlarını ve tepkilerini takip etmesini sağlar. Kişi hangi duyguların sık sık ortaya çıktığını ve bu duyguların hangi düşünceler veya inançlarla ilişkilendirdiğini fark ederek titreşim alanını belirlemeye çalışır. 3. Düşünce izleme. Düşünce izleme kişinin içsel düşüncelerini ve inançlarını gözlemlemesine olanak tanır. Kişi hangi düşüncelerin tekrarlayan bir şekilde zihnine geldiğini ve bu düşüncelerin yaşamını nasıl etkilediğini fark ederek titreşim alanını anlamaya başlar.
4. Olumlu değişiklikler. Titreşim alanını bulmak, olumlu değişiklikler yapmayı gerektirir. Kişi negatif düşünceleri ve duyguları olumlu olanlarla değiştirmeye çalışarak titreşim alanının daha yüksek bir frekansa dönmesini çalışır. Bu pozitif düşünceleri teşvik etmek, olumlu inançları pekiştirmek ve pozitif davranışları benimsemek anlamına gelir. 5. Görselleştirme ve afirmasyonlar. Görselleştirme ve olumlamalar titreşim alanını güçlendirmek, istenen sonuçları çekmek için kullanılır. Kişi isteklerini görselleştirerek ve uyumlu ifadelerle teyit ederek titreşim alanlarını olumlu yönde. Bilinçli farkındalık. Titreşim alanını bulmak, içsel bir keşif ve dönüşüm sürecidir. Kişi içsel düşüncelerini, duygularını ve inançlarını fark ederek olumlu değişiklikler yapabilir ve titreşim alanını istenilen yönde güçlendirebilir. Bu süreç bilinçli farkındalık, duygusal ve düşünsel izleme, olumlu değişiklikler ve güçlendirici uygulamalarla desteklenmelidir. Dikkat ettiğiniz her şey hayatınızda tezahür etmeye başlayacaktır. Niyet, dikkat, tezahür, evrenin işleyişi budur. Kişinin içsel düşüncelerini, duygularını, bedensel duyumlarını ve dış çevresini anlık ve kabul edici bir şekilde fark etme yeteneğidir. Bu her anı tam olarak yaşama ve o anın farkında olma durumudur. Bilinçli farkındalık bir meditasyon uygulaması olarak bilinse de günlük yaşamda her anımızda uygulanabilir. Bilinçli farkındalığımızı artırmak için kullanacağınız bazı yöntemler şunlardır. Nefes farkındalığı. Nefes alıp verme sürecini fark etmek, bilinçli farkındalığı geliştirmenin en temel ve etkili yollarından biridir. Kendinizi birkaç dakika boyunca sadece nefesinize odaklanmaya adamak, zihninizi sakinleştirir ve anın tadını çıkarmaya yardımcı olur. Duygu ve düşüncelerin gözlemi. Kendi duygularınızı ve düşüncelerinizi gözlemlemek, bilinçli farkındalığı geliştirmenin bir diğer önemli adımıdır. Duygularınızı ve düşüncelerinizi yargılamadan sadece farkında olma durumunda izlemek, içsel deneyimlerinizi anlamaya ve kabul etmeye yardımcı olur. Bedensel duyumların farkındalığı. Bedeninizdeki fiziksel duyumları fark etmek, bilinçli farkındalığı geliştirmenin bir başka yoludur. Bedeninizdeki gerginlik, acı ve rahatlama gibi duyumları fark etmek, bedeninizi ve zihninizi bir arada yaşamaya teşvik eder. Çevresel farkındalık. Çevrenizdeki sesler, kokular, dokular ve renkler gibi dış etkenleri fark etmek de bilinçli farkındalığı geliştirmenin bir parçasıdır. Anı yaşamak ve dış çevrenizle temas halinde olmak zihninizi açar ve anın tadını çıkarmayı sağlar.
Bilinçli farkındalık pratiği, kişinin içsel dünyasını ve dış çevresini daha derinden etkilemesine ve yaşamın her anının tadını çıkarmasına olanak tanır. Bu pratiği günlük hayatınıza entegre etmek stresi azaltır, zihni sakinleştirir ve iç huzurunu arttırır. Farkındalığın duygusal boyutu. Sağlık, zenginlik, güzellik ve deha yaratılmaz. Bunlar yalnızca zihninizin düzenlemesiyle, yani kendinizle ilgili kavramınızla tezahür ettirilir ve kendinizle ilgili kavramınız doğru olarak kabul ettiğiniz ve onayladığınız tek şeydir. Duygusal ve düşünsel izleme. Duygusal ve düşünsel izleme, bilinçli farkındalık pratiğinin önemli bir parçasıdır ve kişinin içsel dünyasını anlamasına, deneyimlerini kabul etmesine yardımcı olur. Duygusal izleme, kişinin içsel duygusal durumlarını fark etmesini sağlar. Kişi günlük yaşamında ortaya çıkan duyguları gözlemleyerek duygusal tepkilerini anlamaya çalışır. Pozitif duyguların yanı sıra negatif duyguların da farkında olmak önemlidir. Örneğin endişe, kızgınlık, üzüntü gibi duyguları tanımlamak ve kabul etmek, duygusal iyileşme ve dengenin sağlanması açısından önemlidir. Duyguların nereden geldiğini ve ne zaman ortaya çıktığını anlamak, duygusal izlemlerin bir parçasıdır. Bu, belirli olaylar, düşünceler veya dış etkenlerin nasıl duygusal tepkilere neden olduğunu anlamayı içerir. Düşünsel izleme. Düşünce izleme, kişinin içsel düşüncelerini ve inançlarını fark etmesini sağlar. Kişi zihninde dolaşan düşünceleri izleyerek tekrar eden kalıpları, olumsuz öz eleştirileri veya kısıtlayıcı inançları tanımlar. Düşüncelerin ne zaman ortaya çıktığını ve hangi durumlarda güçlendiğini anlamak, düşünce izlemenin önemli bir parçasıdır. Bu, belirli olaylar veya dış etkenlerin nasıl düşünsel tepkilere neden olduğunu anlamayı içerir. Düşüncelerin gerçeklikle uyumlu olup olmadığını sorgulamak ve olumlu düşünceleri teşvik etmek, düşünce izleme pratiğinin hedeflerinden biridir. Olumsuz düşünceler yerine olumluları beslemek, zihni olumlu bir yönde yönlendirmek, düşünce izleme pratiğinin sonucunda ortaya çıkan olumlu bir etkidir. Duygusal ve düşünce izleme pratiği, kişinin içsel dünyasını anlamasına, duygusal dengeyi sağlamasına ve olumlu düşünceleri teşvik etmesine yardımcı olur.
Bu pratiği günlük yaşamınıza entegre etmek, duygusal ve zihinsel refahınızı artırır, içsel huzurunuzu güçlendirir ve aşağıdaki pratik örneklerle de duygusal ve düşünsel izlemenizi geliştirebilirsiniz. Duygusal izleme sabah rutini. Sabah uyandığınızda içsel duygu durumunuzu fark edin. Nasıl hissettiğinizi gözlemleyin ve duygularınızı tanımlayın. Örneğin huzurlu, mutlu, endişeli veya hüzünlü olabilirsiniz. Stresli durumlarda duyguları izleme. Yoğun bir iş gününde veya stresli bir durumda olduğunuzda içsel duygularınızı izleyin. Hangi duyguların ortaya çıktığını fark edin ve bu duyguları kabul edin. Bu stresle başa çıkmanıza ve duygusal dengeyi sağlamanıza yardımcı olabilir. Sosyal etkileşimlerde duyguları izleme. Bir sosyal etkinlikte veya toplantıda olduğunuzda diğer insanlarla etkileşim kurarken içsel duygularınızı gözlemleyin. Hangi duyguların ortaya çıktığını ve bu duyguların ne zaman, neden değiştiğini fark edin. Düşünsel izleme. Gün içinde düşünceleri izleme. Gün boyunca zihninizde dolaşan düşünceleri izleyin. Hangi düşüncelerin sürekli olarak tekrarlandığını ve bu düşüncelerin hangi durumlarda ortaya çıktığını fark edin. Olumsuz düşünceleri tanımlama. Olumsuz düşüncelerinizi tanımlayın ve bunları hangi durumlarda, ne zaman deneyimlediğinizi fark edin. Örneğin kendinizle ilgili negatif öz eleştirileri veya gelecek hakkında endişeleri tanımlayabilirsiniz. Düşüncelerin gerçeklikle uyumunu sorgulayın. Zihninizdeki düşünceleri sorgulayın ve bunların gerçeklikle uyumlu olup olmadığını değerlendirin. Olumsuz düşünceleri olumlu alternatiflerle değiştirmeye çalışın ve zihninizi olumlu bir yöne yönlendirin.